Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde gövde konusuna bir giriş yaptık. Tek çenekli ve çift çenekli otsu bitki gövdelerini inceledik, özelliklerini söyledik. Şimdi bu dersimizde de odunsu çift çenekli bir bitkinin gövde enine kesitiyle birlikte özelliklerini ele almış olacağız. Açık tohumlu bitkiler ve dikotil bitkilerin çoğunluğu odunsu gövde yapısında. Hemen örnek verelim. Açık tohumlu bitkiler biliyorsunuz kozalaklı bitkilerdi. Çam, köknar, ladin gibi. Bunlar odunsu bitki formunda. Dikotil yani çift çenekli bitkilerin ise geçen ders e, otsu formunu görmüştük. Fasulyeyi örnek vermiştik. E, dikotil odunsu olanlara da şeftali, işte elma, armut gibi ağaç formundaki bitkilere örnek verebiliriz. Genç kısımlarının yüzeyi epidermisle örtülüyor. Yani mesela bir şeftali ya da elma ağacı düşünün. O ağacın uç kısımlarındaki genç dalların üzerini e, epidermis örtüyor. Fakat ağacın alt kısımlarında kalın gövde kısımlarına baktığımızda o kısım peridermis ile örtülü. Niye? Çünkü mantar kambiyumu epidermisi sıkıştırıp orada yerine peridermis dediğimiz dokuyu oluşturuyor. Ve epidermis olmadığı için o bölgede stoma da yok. Peridermisin olduğu yerde gaz alışverişini ne sağlıyordu? Lentisel sağlıyordu. Ksilem ve floem arasında da kambiyum bulunur arkadaşlar. Çünkü bu odunsu bitkinin enine büyümesini kim sağlayacak? İşte o kambiyum dediğimiz doku yani vasküler kambiyum sağlayacak. İletim demetleri düzenli dağılım gösterir çift çenekli bitkilerde. Kambiyum olduğu için enine kalınlaşma gösterebilir ve kambiyumu bulunduğu için biz bunlara açık demetli bitki diyeceğiz. Hatırlayın, tek çenekli bitkilerde kambiyum olmadığı için onlara kapalı demetli demiştik. Bunlar ise açık demetli. Floem dışta, ksilem ise içte bulunur. Buradan hemen şekil üzerinde bakalım şimdi. Şu yeşille gördüğünüz arkadaşlar kambiyum dediğimiz kısım. Kambiyumun içe bakan tarafında şurada ksilem dediğimiz iletim doku yer alıyor. Dışa bakan tarafında ise floem dediğimiz iletim doku elemanı yer alıyor. Kambiyum içeri doğru bölünerek ksilemi, dışarı doğru bölünerek floemi oluşturuyor ki biz buna ne diyoruz? Sekonder büyüme diyoruz. Şimdi yine şekil üzerinde görelim. Burada primer ksilem ve primer floemi görüyoruz. İşte kambiyum ve mantar kambiyumun işlevinden sonra neler olacak? Şimdi buna bakalım. Burası genç bir gövde olduğu için ne ile kaplı bakın? Epidermis dediğimiz örtü dokuyla kaplı. Kambiyum bölünerek içeriye doğru yeni ksilemleri oluşturacak bakın.
Dışarıya doğru da yeni floemleri oluşturacak. İşte bu yeni oluşan e, ksilem ve floeme sekonder ksilem, sekonder floem diyoruz ve bitkinin gerçekleştirdiği bu büyüme sekonder büyüme olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca arkadaşlar şurada siyahla gördüğünüz bakın mantar kambiyumu dediğimiz yine sekonder meristem var. Hem vasküler kambiyum hem de mantar kambiyumu sekonder meristemdir. Ve buradaki mantar kambiyumu bölünerek dışarıdaki şu epidermis dediğimiz dokuyu parçalıyor. Onun yerine suberin birikimiyle mantar doku oluşuyor. İşte bu mantar kambiyumu ve mantar doku ikisi birlikte neyi oluşturuyor arkadaşlar? Peridermis dediğimiz örtü dokuyu oluşturuyor. Bakın burada siyah ve gri ile gördüğünüz kısım peridermisi gösteriyor. Mantar kambiyumu ve mantar dokuyu içeriyor. Mantar dokunun ölü olduğunu, mantar kambiyumunun canlı olduğunu da lütfen unutmayın. Şimdi kabuk denen kısım, geçen dersimizde kapladığı alanı söylemiştim. Şimdi şekil üzerinde görelim. Kabuk dediğimiz kısım gövdede kambiyumla en dış tabaka arasında kalan kısım. Neler var şimdi burada görelim. Hem floem dediğimiz doku var hem de mantar kambiyumu mantar dokuyu içine alıyor. Yani floem artı peridermis ya da floem artı mantar kambiyumu artı mantar doku şeklinde karşımıza çıkıyor. Korteks ya da kabuk dediğimiz kısım. Primer büyüme tüm bitkilerde görülüyor arkadaşlar. Kök ve gövde ucunda uç meristemin faaliyeti sonucu gerçekleşiyor. Boyca uzamayı sağlıyor. Şimdi dikkat. Primer büyüme tüm bitkilerde görülebiliyormuş, boyca uzamayı sağlayabiliyormuş. Fakat sekonder büyüme bazı otsu bitkilerle odunsu bitkilerde görülüyor. Dikkat! Tüm bitkilerde görülmüyor sekonder büyüme. Yanal meristemin, kambiyum ve mantar kambiyumu biliyorsunuz yanal meristem. Bunların faaliyeti sonucu gerçekleşiyor ve bitkinin enine büyümesini sağlıyor. Böylece bitkinin gövdesi kalınlaşmış oluyor. Büyüme mevsiminde ilkbahar ve sonbahar odunu olmak üzere iki çeşit odun oluşuyor. İlkbahar odununun hücreleri büyük, ince çeperleri ve yoğunluğu az. Dolayısıyla açık renkli olarak gözüküyorlar. Sonbahar odununun ise hücreleri küçük, çeperleri kalın, yoğunluğu fazla. Bu yüzden de koyu renkli olarak gözüküyorlar. İşte böyle bir açık bir koyu renk halkalar şeklinde karşımıza çıktığı için e, biz yaş halkalarını görmüş oluyoruz ve bu halkaları saydığımızda bitkinin yaşını da hesaplamış oluyoruz. Şimdi bunu şekil üzerinde bir görelim. Bakın kambiyum içe doğru bölündükçe neyi oluşturur dedik? Ksilemi oluşturur. Fakat ilkbaharda hücreler daha büyük, ince çeperli olarak karşımıza çıkıyor ve bu kısım açık renkli olarak gözüküyor. Sonbahar odunu ise daha küçük hücreler ve çeperleri daha kalın olduğu için biraz daha koyu renkli gözüküyor. İşte böyle bir açık bir koyu, bir açık bir koyu renk olarak karşımıza çıktığı için biz yaş halkalarını görmüş oluyoruz. Herhangi bir odunun kesilmiş halini görmüşsünüzdür. Bu şekilde iç içe halkaları görmek mümkün. İşte bu halkaların şuradaki aralıklarına bakarak geniş olan aralıkta o mevsimin daha yağış aldığını, o yıl daha doğrusu daha yağışlı geçtiğini biz anlayabiliriz. Diğer yıl daha az yağışlı geçtiğini, daha kurak geçtiğini anlayabiliriz. Ve bitkinin yaşını da buradan hesap edebiliriz. İlkbahar odunu ve sonbahar odunu şeklinde sekonder büyüme yaş halkalarına sebep oluyor. Gövde ile ilgili birkaç tane daha terimden bahsedeceğim arkadaşlar size. Bitkinin gövdesi üzerinde yaprağın çıktığı yeri arkadaşlar nodyum diyoruz. Ve bu iki nodyum arasında kalan bölgeye de internodium diyoruz. Her bir yaprağın gövdeye bağlandığı bir açı oluşturan bölgede bir yanal tomurcuk oluşuyor. Bakın şurası bir yanal tomurcuk. Yanal tomurcuklar nodyumlar üzerinde oluşan tomurcuklardır ve yanal sürgün oluşturabilen yapılardır. E, bu yaprakların döküldüğü yerlerde bakın bir yıl sonra yaprak izleri meydana gelebiliyor. Tepe tomurcuğu bir yıl büyüdükten sonra koruyucu pullarla yeniden kaplanıyor. Bu oluşan pulların izleri tomurcuk izi olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şu şekilde halkasal yapıda tomurcuk izi. Bir tomurcuk izi ile diğer tomurcuk izinin arasında kalan bölgeye bir yıllık büyüme diyoruz işte biz. Burası boyca uzama bölgesini, bir yıllık büyüme bölgesini gösterebiliyor. Fakat şunu unutmayın, bitkiler uç kısımlardan büyürler arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Kök ucu ve gövde ucundan büyüme yaparlar. Burası bakın tepe tomurcuğu. Şurada bölünme bölgesini koruyan tepe tomurcuğundaki pullar. Şuraları bakın yaprak izleri. İki yıl öncesine ait büyüme bakın. Burası da geçen yıla ait büyüme ve son yıla ait büyümeyi de burada görüyoruz. Bir de apikal dominansi denen bir olaydan bahsedeceğim. Burada arkadaşlar uç bölge bulunduğu sürece kendisine yakın olan yan dalların büyümesini engelliyor. Biz bu duruma apikal dominansi diyoruz. O zaman hemen bunu da bir hafızaya atalım. Tepe tomurcuğu gövdeyi aktif olarak boyuna uzattığı sürece buradaki yanal tomurcuklar genellikle uyku halindedir. Bu duruma ne diyormuşuz? Apikal dominansi diyormuşuz. Hatta e, belki ağaçların bazılarında görmüşsünüzdür. Şu şekilde piramit şeklinde bir görünümü oluşur ağaçların. İşte bu tepe tomurcuğu aktifken hemen yakınındaki yanal tomurcuklar e, uyku halinde kalıyor ve yana doğru büyüme engelleniyor. Eğer biz bu ağacın uç kısmını kesersek, ki çiftçiler Budama yöntemiyle bunu yapıyorlar biliyorsunuz. O zaman ne olacaktır? Uç kısım kesilince bu yanal dallar, yan dallar büyümeye başlayacaktır ve bitkinin görünümü değişecektir. Budama yöntemini niye yapıyoruz? İşte bu daha iyi meyve versin ağaçlarımız ve biraz daha işte meyveyi toplama kolaylığı açısından böyle bir işlem yapıyoruz. Fakat biz budamasak bitki boyuna doğru büyürken o yanal dallar ne olacaktır? Büyümesi engellenecektir. Uç meristem tarafından, gövde ucu tarafından. İşte bu duruma apikal dominansi diyoruz. Bitkisel organlardan üçüncüsüne geldi sıra, yaprak kısmına. Aslında yaprakla ilgili bitkisel dokuları işlerken bayağı bir bilgi öğrendik. Enine kesitini inceledik. Onlarla ilgili bilgileri şimdi şöyle bir toparlayacağız. Bitkilerin çoğunda fotosentez ve terleme görevi var. Yaprakların farklı bitki türlerine göre şekil ve büyüklüğü değişiklik gösterebiliyor. Niye bitkilerin çoğunda dedim? Çünkü tam parazit bitkiler fotosentez yapamıyorlar. Böyle istisnalar var. Fotosentez e, olayı arkadaşlar bitkinin tüm hücrelerinde gerçekleşmiyor. Kloroplastlı hücrelerde gerçekleşiyor ki bitkinin kloroplastlı hücreleri en çok yaprak dediğimiz organda var. Terleme görevini de yine yaprakta epidermis hücreleri arasındaki stoma dediğimiz yapıyla gerçekleştirebiliyor. Genellikle kloroplastlı, yeşil renkli olan yapraklar yaprak sapı ve yaprak ayasından oluşuyor. Yine genellikle niye? Çünkü bazıları e, sap içermiyor bazı yapraklar. E, yine bazı yapraklarda kloroplast olmayabiliyor. Dediğim gibi tam parazit bitkiler var. Bunlar istisna ama genellikle yeşil renkli, kloroplastlı ve fotosentezin bol yapıldığı organlar yapraklar. Yaprak sapı yaprak ayasını gövdeye bağlıyor. Tabi bu çift çenekli bitkiler için geçerli. Tek çenekli bitkilerde yaprak sapı yok. Mısır, buğday gibi bitkileri tek çenekli bitkilere örnek verebiliriz. İşte onlarda ne yokmuş? Yaprak sapı yok. Yaprak ayası doğrudan gövdeye bağlanıyor. Bu tür bitkilerde e, sap bulunmuyor. Yaprak ayası yaprağın yassılaşmış, genişlemiş ve ince kısmı. Fotosentez ve gaz alışverişinin en yoğun olduğu bölge işte bu yaprak ayası dediğimiz kısım. Yaprak ayasının yüzey alanı sulak bölge bitkilerinde geniş, kurak bölge bitkilerinde ise dar. Hemen mantık kuralım. Sulak bölge bitkilerinde yaprak ayası ne kadar geniş olursa terleme o kadar çok olacaktır. Ve bitkinin su kaybetme gibi bir problemi yok. Dolayısıyla geniş. Fakat kurak bölge bitkilerinde yaprak ayası dar olmalı ki bu terlemeyle kaybedilen su ne olsun? Az olsun. Bu yüzden kurak bölge bitkilerinde dar.
Tek çenekli ve çift çenekli bitkilerin yapraklarındaki damarlanma şekli farklılık gösteriyor. Tek çenekli bitkilerde paralel damarlanma söz konusu, çift çenekli bitkilerde ise ağsı damarlanma söz konusu. Biraz sonra şekil üzerinde de inceleyeceğiz. Yapraklar basit ve bileşik yaprak olmak üzere de yine iki kısımda inceleniyor. Eğer yaprak tek bir yaprak ayasından oluşuyorsa biz buna basit yaprak diyoruz. Eğer yaprak ayası iki ya da daha fazla yaprakçıktan oluşuyorsa buna da bileşik yaprak diyoruz. Hemen şimdi şekiller üzerinde inceleyelim. Bakın buradakiler arkadaşlar basit yaprak. E, yaprak ayası dediğimiz kısım şurası. Tek bir yaprak ayasından oluşuyorsa yaprak sapına bağlı olarak biz buna basit yaprak diyoruz. Yaprak sapı olanlar çift çenekli bitki örnekleri. Şu ve şu. Yaprak sapı olmayanlar ise tek çenekli bitki örnekleri. Demek ki tek çenekli bitkilerde yaprak ayası direkt gövdeye bağlanıyor. Yaprak sapı olmuyor onlarda. Damarlanması da farklı bakın. Yaprak ayası dediğimiz kısımda şu şekilde damarlar mevcut ve bu damarlar çift çenekli bitkilerde ağsı olarak kendini gösteriyor bakın. Bunlar ağsı damarlanma gösteriyor. Fakat tek çenekli bitkilerde damarlar birbirine paralel olarak uzanıyor. Mısır'ı örnek vermiştik, hatırlayın. Damarları paralel damarlı kimin? Tek çenekli bitkilerin yapraklarının. Bileşik yaprakta ise bakın iki veya daha fazla yaprakçıktan oluştuğunu söylemiştik. Şimdi yaprağın enine kesitine bakalım. Yaprak ayasından bakın bir kesit aldık. Enine kesitte mikroskopta incelediğimizde en üstte ve en altta tek sıralı bir hücre tabakası olduğunu görüyoruz. İşte buna epidermis diyoruz. Epidermis örtü doku ve yaprağı tamamen örtüp onu koruyor. Epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla stoma dediğimiz yapılar oluşuyor ve bu stoma dediğimiz yapılar gaz alışverişi ve terlemeyi kontrol ediyor bitkide. Dolayısıyla yaprak da terlemeden sorumludur diyoruz. Stoma iki tane bekçi hücreden oluşuyor bakın ve bu bekçi hücreler fotosentez yapabiliyor. Üst epidermisle alt epidermisin arasında kalan şu tabakaya mezofil tabakası diyoruz arkadaşlar. Mezofil tabakasında bol kloroplastla birbirine sıkı sıkı dizilmiş olan özümleme parankiması hücrelerine palizat parankiması diyoruz. Onun altında biraz daha böyle aralarında boşluklar bırakarak dizilmiş olan parankima hücrelerine de sünger parankiması diyoruz. Bunların her ikisi de özümleme parankiması, her ikisi de fotosentez yapabiliyor. Fakat palizat parankiması daha bol kloroplastlı, daha sıkı dizilmiş olduğu için daha çok fotosentez yapabiliyor.
Onun dışında mezofil tabakasında bakın damar dediğimiz yapılar var. Bunlar yaprağın damarları ve yaprağın damarlarının içine mikroskobik olarak baktığımızda üst kısımda ksilem, alt kısımda da floem dediğimiz iletim dokuyu görüyoruz. Ksilem kökten yapraklara kadar, buralara kadar su mineralleri taşıyor. Floem ise burada oluşan fotosentez ürünlerini e, köke kadar ne yapıyor? Taşıyabiliyor. Ksilem ve floemin etrafını çevreleyen bakın bir hücre grubu var burada. İşte bu ksilem ve floemin etrafını çevreleyen hücre grubuna buraya iletim parankiması diyoruz. İletim parankiması ne yapıyordu? Diğer dokularla iletim demetleri arasında, iletim demetleriyle de diğer dokular arasında madde iletimini sağlıyor. Ee, başka burada ne anlatalım? Kütikuladan bahsedelim. Epidermis hücreleri dışarıya doğru kütin denen bir madde salgılıyorlar ve bu kütin denen madde mumsu bir madde. Bir tabaka oluşuyor burada. Kütikula tabakası. Nerede yoktu? Suya gömülü bitkilerde ve bitkinin kök epidermisinde kütikula yoktu. O zaman enine kesiti incelediğimiz bir yaprakta, tipik bir yaprakta neler var? Örtü doku var ki bu epidermis, temel doku var mezofil tabakasında, bunları parankima hücreleri olarak gördük mesela. İletim doku sistemi var. Ksilem ve floem olarak bunları da gördük. Epidermis hücreleri yaprağın üst ve alt yüzünü ne yaptı? Örttü. Dikkat! Kloroplastı yoktur epidermisin. Dolayısıyla fotosentez yapamaz. Hücrelerin arasında boşluk bulunmaz. Yüzeyi kütikula denen bir tabakayla örtülü, su kaybını önlüyor. Kurak bölge bitkilerinde kalın, nemli bölge bitkilerinde ince, suya gömülü bitkilerde de yok kütikula tabakası. Epidermis hücreleri yer yer stoma adı verilen açıklıklar tarafından kesintiye uğratılır. Neyi sağlıyor stomalar? Gaz alışverişi ve terlemeyi düzenliyor. Tabii kloroplasta sahip olduğu için bunun bekçi hücreleri fotosentezde yapabiliyor. Yaprakta bulunan stoma, palizat parankiması ve sünger parankiması hücreleri kloroplast içerdiği için ne yapabiliyorlar? Fotosentez yapabiliyorlar. Damarların üst kısmında ksilem, alt kısmında floem bulunuyor. Dikkat! Yaprakta ksilem ve floem arasında kambiyum bulunmaz arkadaşlar. Çift çenekli bitki olsa bile fakat gövde kısmında ya da kök kısmında ksilemle floem arasında bulunabiliyor kambiyum dediğimiz sekonder meristem. Şunu bir hafızaya atalım. Kotiledon yani çenek bitki embriyosunda besin depolayan bölümdür. Bu bölüm bazı bitkilerde tek parça, bazılarında çift parçalıdır. Bu nedenle bitkiler tek çenekli ve çift çenekli bitkiler olarak da incelenebilir. Şimdi gözünüzün önüne bir mısır tohumu getirin. Bu mısır tohumu tek parçadır. Bir de fasulye tohumunu düşünün. Fasulye tohumu şu şekilde çift parçalıdır. Yani fasulye çift çeneklidir. Mısır tek çenekli bir bitkidir.
Tek ve çift çenekli bitkileri şöyle tablo halinde de bir karşılaştıralım o zaman. Şimdiye kadar işlediğimiz kısımlarda kökte ayrı, gövdede ayrı, yaprak kısmında ayrı ayrı tek ve çift çenekli bitkilerde hangi özelliklerde olduğunu gördük. Şimdi bu tablo üzerinden bir tekrar yapalım. Monokotil yani tek çenekli bitkiler, dikotil yani çift çenekli bitkiler. Çiçek kısımlarını karşılaştırarak başlayalım. Çoğunlukla üçün katları şeklinde çiçek kısımları. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. üçün katı şeklinde. Dikotillerde ise çoğunlukla dört ya da beşin katları şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, dört ya da beşin katı. Köklerine baktığımızda monokotillerde genellikle saçak kök sistemi vardır. Yine genellikle diyorum çünkü istisnası var. E, dikotillerde ise yine genellikle kazık kök sistemi var. Gövdelerine baktığımızda iletim demetlerinin dağınık olduğunu görüyoruz. Çünkü ne yok onlarda? Kambiyum dediğimiz enine kalınlaşmayı sağlayan yapı yok. Dolayısıyla kapalı demetli. Dikotiller ise kambiyum dediğimiz yapı var ve iletim demetleri kambiyumun etrafında düzenli bir şekilde sıralanmışlar. İçine bakan kısımda ksilem, dışa bakan kısmında da floem yerleşmiş durumda. Kambiyum bulunduğu için çift çenekli odunsu olan bitkiler enine kalınlaşma da yapabiliyorlar. E, enine büyüme bunlar da mümkün. Kambiyum bulunduran bu şekildeki bitkilere açık demetli de diyoruz. Yaprak damarlanmasına baktığımızda e, yaprakların hem sapının olmadığını, direkt gövdeye bağlandığını görüyoruz, hem de damarlarının bu şekilde paralel damarlanma gösterdiğini görüyoruz. Dikotillerde ise hem yaprak sapı var bakın, hem de damarlarının bu şekilde ağsı damarlanma gösterdiğini görüyoruz. E, embriyolarında monokotillerde tek çenek bulunuyor, dikotillerde ise iki çenek bulunuyor. Bunların çimlenmelerinde de aslında bir fark var. E, monokotillerin çimlenmesinde genellikle çenekler toprak altında kalıyor. Dikotiller çimlenirken genellikle çenekler toprak üstüne çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, böylece bitkisel doku ve organları bitirdik. Şimdi bu bitkisel organlarla ilgili birkaç soru daha çözelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.